Bir an için hayal edin, hikayeler artık kelimelerle değil, bir dokunuşla aktarılıyor. Avuç içi birine değdiğinde tüm bir yaşam, bir anı, hatta bir hayal karşıdakinin zihnine akıyor. İnsanlar anlatmaya çalışmak yerine hissettiriyor, neşe, acı, umut ve korku bir anda paylaşılıyor. Böyle bir dünyada sırlar saklanabilir mi? Yoksa herkes başka birinin hayatının içine dalmaya cesaret edebilir mi? Empati bambaşka bir boyut kazanırdı. Bir annenin sevgisini, bir çocuğun kaygısını, bir yabancının yalnızlığını gerçekten hissedebilirdik. Toplumda yanlış anlaşılmalar azalır, insanlar birbirine daha bağlı hisseder miydi? Ya da kişisel sınırlar tamamen ortadan kalkar, mahremiyetin anlamı kökten değişir miydi? Hikayeler artık sadece anlatılmakla kalmaz, yaşanırdı. Bu, iletişimin en saf hali olur, kelimelerin yetersiz kaldığı yerde dokunuşlar konuşurdu. Belki de bu, insanları daha anlayışlı ve huzurlu kılardı. Fakat her dokunuşun bir risk olduğu, her paylaşımın bir yük getirdiği bir dünyada, siz hikayenizi kimlerle paylaşmak isterdiniz? Böyle bir yeteneğin getireceği sorumluluklar ve sınırlar nasıl şekillenir, hiç düşündünüz mü?